Hiç mi racon öğretmediler lan sana?
Öğretmediler lan. Öğretmediler. Benim babam 14 yaşındaydı lan. Tecavüz ettiler. Kız kendini astı. Onlarda racon var mıydı? He? Onlar kural biliyor muydu? He? Benim sokaklarımda hayatta kalırsın. Hayatta kalmak için de ne gerekiyorsa yaparsın. Ne gerekiyorsa.
Bedenimde değil ruhumda sızım.
Özel kurtuluş.
Yamaç bende. Yamaç Koçoğlu.
Ben çok sıkıldım bu işlerden. Bitirelim ha. Senle ben teke tek. Var mısın?
Peki tek. Neyse.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli.
Dura dura değil ha. Kıra kıra eze eze. Bana gelmiş gizli gizli konuşuyor. Yok öyle, yok böyle, yok elbisen yok. Hayırdır oğlum? Adana'ya giderim. Ne kadar manyak, ne kadar kıyıcı çocuk var alır gelirim. Ben bu herife dalarım. Bu ateş de herkesi yakar. Topla lan herkesi. Katliam yapacağım.